Hepinize merhaba. Heh, par pardon arkadaşlar. Hepinize merhaba Jet. Bugün sizlerle birlikte Modern Sirk oynuyoruz. İşte burada oyunumuz. Yalnız üç dört tur oynayacağız çünkü yani tam erken uyumalıyım. Yarın okul var. Bu ara yeni yıl kutlamışsınızdır. Evet, artık yeni yıl artık hoş geldin diyoruz. Güle güle iki bin yirmi dört. Daha önce oynadınız mı? Yorumlarda yazın. Bu arada bir şey olabilir. Yalnız bir şey söyleyeceğim ama acaba düşünüyorum ki bu sesi kısayım biraz. Şurada kalsın. Mesela düşünüyorum ki acaba şöyle yaz tatili gelse de yaz tatilde bir şeyler mi yapsam? Şimdi yarı yıl tatili geliyor ve şimdi yaz tatili bekleyeceğiz. Ama dur, bir şey geldi. Hmm, evet. Ücretsiz var. Bunu oynamayı unutmayın. Çok güzel oyundur. Bu arada oynarken biraz sessiz olacağım. Biraz sessiz oynamalıyım. Ancak öyle oluyorum. O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şu anda beş bin izlenme var. İlk defa şaşırdım. Evet, şimdi sessizce oynuyorum. Hadi bana bol şans. Bismillah diye başlıyoruz.
I have contact! Legendary! I have contact!
Target detected. I'm hit! Tango in my sight. Taking fire! Target detected. I have contact! Detected. Not yet!
Friendly Stalker drone activated.
Tango in my sight! I'm hit! I have contact! Target detected. I am hit! Taking fire!
I have contact! Tango in my sight! Not yet! Target detected! Target detected!
Evet. Çıkamadım ya. Tüh. Yine de çıkamadık ya. Olsun, canımız sağ olsun. Ne kazanlar var. Bu arada biliyor musunuz? Bunu mesela bunu öğrenin. Umarım biliyorsunuzdur. Kazanmakta da var, kaybetmekte de var. Ben bunu düşünmüştüm mesela. Bu arada üç tur oynayacağım arkadaşlar. Çünkü saat gelmek üzeredir. Bir iki tur kaldı. Sezonlukları geldi. Bu arada ben düşünüyorum ki şu altını biriktirip de bunu alacağım arkadaşlar. Vallahi ben bunu beğendim. Vallahi ne bileyim, ben böyle şeyleri seviyorum mesela. Kamuflajları şey, Gökada var, Volkan var, Kısımlar var. İşte onlar gibi alabilirsiniz. Ben bunu prolaştırayım biraz ama ama bunu kullanıyorum maalesef. Olsun. Ama yine de yollarım da. Hadi bakalım gelmiş mi bu? Hmm, daha gelmedi. O geldi bir. Ama şey var ya. Ne var ya? Neyse hadi yine savaşa girelim. Hı, başladı bile. Bu sefer konuşmalı olacak. Saate bakıyoruz. yirmi üç otuz iki. Ya otuz iki pardon. Jet. Vallahi yapacağız. Ben bu turda Skyline oynayacağım. Bir öldüğüm anda e, şey kullanırım ben. Şimdi bu turda Skyline kullanayım ben. Öldüğüm anda tabancayla kullanırım. Evet yok. Ben öldüm mesela. Onu alıyorum baba. Kafalarına sıkacağım mesela. İnşallah yapsak.
Aa, kim attı?
Boom! Headshot!
Oo. Şu ana yanıyorum Fatih abi. Biliyorsunuzdur ya. Ah, oh.
Taking fire!
Tüh ya. Yine o geldi. Arada şu olabilir, internet bağlantısı dengesiz diye. Allah Allah.
Enemy launched the stalker drone.
Dur biraz Scar'la kullanayım ben.
Tango in my sight!
Oğlum arkalarından dalacağım biraz. Hmm.
Target detected!
Hmm. Hadi bakalım. Arkadan bir daha dalacak mısınız? Dalacak mısınız ha? Ee, demek ki öldürüyorsunuz ha? Ya,
My sight!
Hayır ya. Yine de kaybettik. Yine de kaybettik yani. Kazanmak da var, kaybetmek de var arkadaşlar.
Our team lose.
Hmm, bir şey olmaz. Yeni bir tane daha bir tur oynarız, sonra kapatacağım çünkü. Hele belki de arkadaşlar, hmm, belki ya öbür gün, yarından sonra video çekebilirim. Yine şey mi? E, Modern C iki ile bir şey ama bu sefer şey savaşa gitmeyeceğim. Şöyle günlüklerden bakacağız sadece. Öyle de düşünüyorum. Ha bak geldi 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 geldi. Tamam, çok güzel. Aa, gelmedi. Şimdilikten yüz olsaydı var ya arkadaşlar. Tam açardık şimdiye kadar ama. Ama artık vakit bile gelebilir. Neyse. Son turumuzu yapalım, ondan sonra videoyu kapatacağım. Bu arada hepinizi çok seviyorum. Yarın okul da var. Ne yapalım? Okul okuldur yani çocuklar. Pardon arkadaşlar. Bazen olabilir. Ölüm müsabakası. Pardon. Ölüm müsabakası. Herkese bedava. Bana yani. Allah Allah.
Ben ben şey e, mesela biliyorum ki
Target detected. Taking fire!
ah adam arkadan daldı ya. Dur. Biraz yeterli olalım.
Not yet! Target detected.
Aa, öldürüyor adamı. Tek başındayız.
Target detected.
Aa,
Tango in my sight.
Allah Allah. Öldü. Yemin ediyoruz öyle.
Boom! Headshot!
Aşağı.
Target detected.
Enemy stalker drone launched.
Taking fire! Not yet.
Oh be.
Target detected.
Allah Allah. Arkadaşlar aslında sinirlenmeyin. Biraz hani sakin olmamız gerekiyor bunu. Ben mesela sakin oluyorum.
Enemy launched the stalker drone.
Sinirlenmedim şimdi arkadaşlar. Benim sinirim yok mesela.
Tango in my sight!
İşte takılıyorum.
Target detected.
Enemy stalker drone launched.
Her yerde müzik var. Bak dın dırı dın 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 dın. Bak aynen. Aynen bu şekilde.
I have target detected.
Eh hadi bakalım. Rahmetli olun. Ah bunu aldık ya.
Enemy launched the stalker drone.
Arkadaşlar başımıza sinirlenmeyin.
Target detected.
Şimdi kadar sinirli olsam telefonumu kırardım mesela. Sinirimden mesela telefonumu kırardım. Bir kırılmıştı.
I'm hit!
Kırmıştım sonra akıllandım arkadaşlar. Demek ki kırmamak gerekiyor. Ama aslında biliyorum ki bir şey var mesela.
Tango in my sight!
İşte kitap okumaya ilgili, telefondan ilgili mi bilmiyorum.
Ya ben şey biliyorum. Mesela Cumhurbaşkanı olsam bunu düşünürüm ki telefon yerine yasaklardım. Kitap okuttururdum.
Taking fire. I'm hit.
Oo, saat gelmeye başlıyor. Hemen bunu bitirmemiz lazım.
I'm hit.
Aa, evet.
I'm hit.
Bu oyunda sinirlenmemek de lazım. Ve bu arada TikTok'ta e,
Tango
aslında biliyorsunuz değil mi gerçek karga olduğunu. Nickname'im Karga Seymen. Bu arada videodayken Karga Seymen diyebilirsiniz, Bahri diyebilirsiniz, Seymen diyebilirsiniz. İstediğiniz ne geliyorsa deyin, tamam mı? Benden bu kadar. Bahri deyin, istediğinizi deyin arkadaşlar. Bu arada biraz uykum var da size geliyor mu yorumlarda yazın.
Target detected.
Daha bunu ben gece vaktinde bile çektim ya.
Stalker drone launched.
Aa, adam bizi öldürdü mesela. Sen öldürdü.
Enemy stalker drone launched.
Maç mı bitiyor?
Target detected. I have contact.
Woohoo! Herkes bu silahı alıyor ya.
Tagged and tagged.
Merak ediyorum ki neden bu M dört alıyorlar? Anlamadım ya. Arkadaşlar anlamadım. Bir anlamadığım şey kaldı.
I have contact.
Normalde başka silah kullanana baksanıza.
Enemy launched a stalker drone.
M dört bir A kullanıyorlar. Ben de mi alsam arkadaşlar mesela? Ben de ben mi alsam? Allah Allah. Şaşırdım. Normalde başka silah kullanıyor, birisi de M dört bir A kullanıyor. Abi vallahi ilginç. Vallahi bu oyundan oynadığım beş beş mi dört mi? Var. Şaşırdım vallahi. Ne silah kullanıyor? Yoksa bu oyuncunun bir aynısını mı kullanıyor? Öyle mi oluyor? Allah Allah. Bir bakayım fiyata. Bir sonraki videoda alırız bunu galiba. Bak bak bu çıkmışız bak. Bu biziz. Vay nabza.
Benim nickname Karga Seymen. Yarın akşam ya da öbür gün akşam gelebilir. Karga Seymen gelecek. Zaten nickname Karga Seymen diyebilirsiniz. Belki benim gitar olduğumda, zaten benim kemanım var da. Ve şu anda bir gitar olsun var ya. Gitar çalacağım, öğreneceğim. Neyse şimdi gitar şey yapacağız da. Hele bakalım şimdi. Şimdi M dört bir A nedir? Allah Allah. Heh bak bu. Aa, dokuz bin diyor. Tamam. Biriktiririm bunu. Neyse arkadaşlar. Hadi hepinizi öpüyorum. Ve nice yıllar diyorum. Hadi hepinizi öptüm.